Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aa, kanalıma arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün ben şöyle bir Karadeniz esintisi yapmaya karar verdim. Hep birlikte yapalım mı? Yapalım. Ama bu bizim oraya ait değil, bu Giresun'a ait. Giresun yöresine ait yapacağım bugün bu yemeğimi. Şöyle lahanamın yarısını alta bir ekleyeyim.
İğrenç, iğrenç.
Şöyle. Ben de ilk defa deniyorum. Güzel olursa olursa pa- paylaşacağım.
Anneanne bu iğrenç. İğrenç.
Tamam oğlum. Güzel olursa paylaşacağım. Güzel olmazsa da
Pilav istiyorum, pilav.
sen içeri bir git, rahat bırak beni.
Pilav istiyorum.
Şöyle ben farklı yapacağım. İçine iki diş sarımsak atacağım bunu. Şöyle bunun değişik. Herkesin farklı yemek yapışı vardır. Dediğim gibi ben de ilk defa yapıyorum. Güzel olursa arkadaşlar paylaşacağım. Lezzetli olursa. Ben yalan söylemeyi sevmem. Beceremem de. O yüzden bir tane şöyle küçük kapya biber doğruyorum içine. Bu videom belki azıcık uzun olabilir. Arkadaşlar attık, attığım videoları böyle azıcık da olsa seyir, baksanız şöyle iyi olur. Beni de sevindirirsiniz. Havucum var. Havucumun bir yarısını böyle buna doğru ortasına, bir yarısını üstüne. Aman dünya telaşı hiç bitmiyor be arkadaşlar. Vallahi bitmiyor. Evin işi, gücü, telaş, yemekti, oydu, buydu hiç bitiremiyorum ben. Bitiren varsa vallahi söylesin. Şöyle küçük küçük de bir tane orta boy soğanı küçük küçük şöyle altına doğrayacağım.
Hı?
Hele bu yaramaz hiç durmuyor. Vara da ağlıyor, bu aralar yoğa da ağlıyor. Benim yeğen de öyle söylüyor. Bak ay yok sen. Allah senin cezanı çalmasın. Geç. Yanacaksın. Tatlı yapmıştım bunu. Kabak tatlısı. Şimdi üstüne dökecek, yanacak. Git içeri. Git oğlum içeri git. Yanacaksın. Vallahi yanacaksın. Başımı işe.
Ama ben tatlı istiyorum.
İçeri işeceğim.
Başka tatlı istiyorum. Başka bir.
Ben başka yapacağım sana bir daha. Muhallebi yapacağım sana ben.
Ne?
Muhallebi yapacağım sana ben.
Ne?
Muhallebi.
Evet, isterim, isterim.
Evet yapacağım oğlum şimdi ama rahat dur. Hayır sen sakın elime yanarsın. Aman oğlum yanarsın, benim başıma da hiç çıkartmayasın.
Havuç istiyorum, havuç.
Uf, tamam vereceğim. Şu yemeği atı vereceğim sana. Sen dayana git, ben sana vereceğim. Şimdi dayana git sen.
Bir yarısını da böyle attım. Ondan sonra bulgurum var. Bir çay bardağı kadar da bulgur attım içine. Ben dediğim gibi ben de ilk defa yapıyorum. Güzel olursa söyleyeceğim. Giresunlar yapıyor bunu genelde. Giresunlar bir de düble yaparlar. O da çok güzel olur ama onu hiç yapmadım. Arkadaşlar bir Giresunlu bir tane YouTuber bayan var. Ben anlamadım. Bayanlar o bayana niye bu kadar vuruyorlar? Niye biz bayanlar birbirimizin düşmanıyız? Onu da anlamadım gittim. Kadıncağıza ver abalı yapıyorlar. Kaç tane kanal var. Ben anlamadım ya. Kendi kendilerine millet ne oluyor? Herkes ekmeğin derdine düşmüş YouTube'da. O da oradan para kazanıyor. İzliyorlar kadını var. İzle, izlenmesi de var. Niye böyle yapıyorlar ben anlamadım. Ay kadına neler söylüyorlar. Vallahi üzülüyorum da ben kadına. Yazık günah. Bir evlilik yaptı. Evliliği de yürümedi. Kadıncağız. İnsanoğlunun başına her şey gelebilir. Her şey. Ben başımıza bir şey gelmez diyen yalan söyler yani. Gelir. Her şey gelir insanoğlunun başına. Yani niye böyle yapıyorlar ben anlamıyorum. Kaç tane kanal var kadıncağıza. Daha önce ben ona yazmıştım sanatçılığını yap diye. Başı kapalıymış. Vay niye açmıyor? Zaten o kadın kapalı bir bayan değil ki. Belli de kapalı olmalı. Daha önceki ben videosunu da izlemiştim onun. Niye böyle yapıyorlar ben anlamadım. Ya biz niye birbirimize bayanlar bu kadar işkence ettiriyoruz onu da anlamıyorum. Yazık günah günah. Vallahi yazık günah. Hani öbür dünyada Rabbim soracak. Yani evine gitmemişsiniz, görmemişsiniz. Dışarıdan YouTube'dan herkes buradan birbirlerini gördüğü kadar eleştiriyorlar. Yani kadıncağızı bu kadar da eleştirmeye gerek yok ki. Onun ne yaşadığını kimse bilmez ki. Benim yaşadığım kimse bilmez. Ben onların ne yaşadığını bilmem. Hele bir tanesini de affedersin <laughs> dedikleri laf hiç hoş değil. Yoluk yoluk diyorlar bir tanesine de. Yolluk yoluk değil yolluk. Ne kadar ayıp bir şey bunlar ya. Gerçekten çok ayıp. Hani dönüşünü dayış, ne diyorlar hani birbirlerine kavga edip para kazanmak için mi yapıyorlar? Niye yapıyorlar bilmiyorum. Ama kazanmasa da kazanmasa da benim için sorun değil.
Ben YouTube'dan kazanmadım şimdiye kadar ekmek paramı. E seyredilmiyor, ne yapayım? Ben, ben bana kalsa ben bırakacağım ama çocuklar bıraktırmıyorlar. Seyredilmeyen kanalı niye ben uğraşayım ama işte uğraştırıyorlar beni. Yap anne. Seyredil, birden olacak şey değil anne. Evet, şimdi pilav yapacağım. Bunu böyle burada atalım. O kendi şeysi pişik tuzunu da atayım. Şöyle. Tuzsuz olursa tuzuna bakar. Tuzunu eklerim. Şöyle yağ da ekleyeyim ben. beş altı yemek kaşığı da yağ ekledim. Şöyle çok az. Bu biber çok acı. Aşırı acı. Yemen tadını bozsun istemiyorum. Çok acı olduğu için böyle güzel bir altını açayım. Bu da iner şimdi aşağıya. Şimdi bu iner aşağıya arkadaşlar. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Bu aşağı iniverir. Şöyle güzel bir bunu kavurayım. Ara ara bakarız. Böyle işte arkadaşlar. Biz bayanlar birbirimizi vurmaya pek hevesliyiz. Birbirimizin kıçını açmaya da çok hevesliyiz. Gerçekten öyleyiz yani. Dediğim gibi yani yazık günah. Ben kadını buradan tanıyorum. Herkes beni diyor buradan tanır. YouTube aleminden tanır. Herkes birbirlerine. Birbirlerine laf söylemeye ya da e, affedersin küfür ya da terbiyesiz laf söylemeye hiç gerek yok. Buraya da ne koydum? Bak böyle peçetemi koydum. Oradan alıyorum. O yüzden mübarek günlerde kimse kimsenin kalbini kırmasın. Değmez. Vallahi değmez. Üç günlük dünyada kimse kimsenin kalbini kırmaya değmez. Kimse kimseye laf söylemeye değmez. Onun kanalıyız, bunun kanalıyız diyorlar. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz diyorlar. Ama gerçekten milleti linç ediyorlar. Bu kadar da olmaz.
Anneanne torna bize nerede? Arabayı tarif ya.
O yüzden herkes kendi gözünün önüne baksın.
Ama tanımıyor. E, e, ama
Sen ağzını dedim ondan düşer diye söyledim oğlum. Şöyle cıt kadar da böyle tereyağı koyacağım arkadaşlar ben buna. Belki de azıcık da fazla koyabilirim de. Şöyle. Elimle şöyle böleyim de. Şuradan alayım. Mükemmel olacağını tahmin edebiliyorum. Şöyle güzel bir karıştıralım bakalım.
Bu e, beyaz lahana kara lahana karışık arkadaşlar bu. Bunu ben karıştırdım. Hem beyaz lahana var içinde hem de kara lahana. İkisi bir arada karışık yani. Bunu da söyleyeyim. Videonun tamamını izlerseniz eğer görürsünüz arkadaşlar. Ağzını tekrar şöyle kapatayım. on beş yirmi dakikaya kadar da pişer.
Su istiyorum, su su.
Şöyle azıcık, çok az su vereceğim ben buna. Çok az verdim. Yani yarım çay bardağı kadar su verdim. Çok vermedim.
Var mı?
Böyle pişsin bu kendiliğinden.
Bi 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 bi. Evet. Evet.
Yemek pişti arkadaşlar. Dediğim gibi yarım çay bardağı kadar su ekledim.
Bebe açsana telefondan.
Başka eklemedim. Tamam oğlum, ben şu videomu çekeyim, tamam. Şöyle güzel bir ekleme yapayım. Yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Tadına bakayım sizin yanınızda arkadaşlar. Çok sıcak ama sizin için sıcak mıcak bir bakayım tadına. Nasıl olmuş? Bir bakayım. Beyaz lahana ile kara lahananın buluşması. Çok da güzel pişti.
Ne yaptı?
Kendi suyuyla pişti zaten, kavrula kavrula.
Güzel. Vay olamaz. Vay vay.
Sen bunu yiyemezsin, bu sıcak.
Üfleyeceğim derdi.
Oğlum sıcak, dur dur dur.
Güzel. Sıcak değil, sıcak. Değil.
Güzel olmuş arkadaşlar. Çok da güzel olmuş.
Güzel.
Kanalımda kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Ben de yemek yiyeceğim.
Az önce konuştuklarımı kimse yanlış anlamasın. Ben içinden geldiği gibi söyledim arkadaşlar.
Bunu yemek.